Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine ablamla birlikte e, tandırlıktayız. Bugün e, kendimize biraz katmer, gözleme, e, eğer çıkarsa ha, biraz da mayalı ekmek yapacağız.
Mayalı.
Onun e, şimdi hazırlığını yapıyoruz. Hadi bakalım. Ne yapayım abla?
Şunun şeyin içine dolaptan kağıt getir bak arkadan.
Şunu mu?
He.
Hı.
Şöyle kağıt getir. Sana dikkat et, sağa sola bacağını.
Zaten sağıma soluma vurdum.
Kesme. Bu naylon yeni yarım bunu kurban altına veririm olmasın. Sonra kaldırıyoruz zaten.
Bir tane mi getir, iki tane mi getireyim?
Açıkta dursun. İki alırız, üç alırız belli olmaz. Ne kadar lazım olursa o kadar alacağım.
Şeyin üstüne mi şimdi koyacağım?
He, tahtanın üstüne.
Şuraya bak, şuraya mı oturayım?
He, oturan al gel. İster gel benim yerime otur, ben kalkayım zıptı.
Yok yok yok. Yok, da orada yapar. Tamam.
Açık mı sen şey?
Ne? Ha? Ne dedin?
Zıptı kalkacağım.
Yok yok, şimdi ben onlar hızlandırırım, merak etme sen. Şöyle bir toplayayım mı? Şeye basmayalım.
Sen hamur kesene o zaman.
Ama evi geçim unutma değil mi benim?
He.
Buradaki evi şey, Çorum'dakini. Zaten yaptığımızda. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Karıştırır mıyım?
Yok, şey yapma.
Direkt mi alayım?
Yap istiyorsan bir kendin bilirsin. Hiç şey sıkıntı değil. Nasıl balon gibi olmuş görüyor musun?
Hı.
O getirdim oradaki bir on kilo unu eledim. Onu da kovaya koydum. Bir de poşette vardı. Hepsini kovaya koydum.
Çünkü ister şey olmasın.
Onu garaja götüreceğim. Burada ise olmaz.
İyi mi?
He. Şimdi yarısından böyle kes alın. Heh. Çayı da burada koyarız küçük tüpe. Hiç yukarı gitme.
Tamam.
Kettle'la kaynatırız. Tamam.
Yeter benim biraz daha.
Ver bakalım. Abla bir gele de önce mayalayı mı yapak, önce onu mu yapak?
Hı, bence yeter ama.
Yeter. Dur hemen bir şey alacağım. Hemen o kapak alayım.
Hepsi hamurlarımızı, bezelerimizi nereye indireceğiz ama?
Yanımıza naylona koy, tepsi ver.
Vallahi tepsi verirsen daha güzel olmaz mı?
Benim tepsi de var.
Üstüne de bir şey getir örtelim.
Tepsiler yukarı gitti mi hiç?
Vallahi bilmiyorum ki ama sen her şeyi getirdin ama.
Yukarıda yok yok. Baklava için bir tane gitti, bir daha olacaktı da. Şurada olacak. Yukarı bir arayayım mı?
Bir bak havası böyle mi yapayım? Ama gerçi Sevinç abla gelecek, bir bakacak değil mi?
Tamam. Bakmıyor musun? Şey, biraz.
Hı.
Büyük yap biraz onu.
Üçlü yapacağız değil mi?
He, üçlü yapacağız ya, biraz daha koy üstüne. O şey olmaz.
Saç büyük gerçi zaten. Niye ben öyle ufak yapıyorum ki?
Saçımız büyük anne. Sizin oradaki gibi değil ha. Tamam. Ha, koyun. Ha, burada çekmiyor.
O çekmez.
Abla. Aşağıda mıydı? He, bir gel, bir önce yapacağız. Hazır zaten.
Tamam otur o zaman.
Oturuyorum zaten.
Ne?
Ama kapıda oturuyorum.
Kapıda mı oturuyorsun?
Anca bugün geç mi gittin?
Hmm, saat sekiz iki. Sekiz mi?
Dedim bugün serin de herhalde dedim ki bir şey yapayım öyle mi gideyim dedim.
Sekiz mi? Sekiz geçiyor mu?
Önce katmerimi yapalım.
Ben sana mı? Ana he.
Yok yok abla. Sonra devam edeceğiz.
Evet.
Kapatıp devam edeceğiz. Hamur da ne güzel vallahi. Pöfür pöfür olmuş. Abla size böyle maya kaldırıyor musunuz mu?
Yok. Kaldırıyor musunuz siz?
Yok millet yapıyor ama niye yapıyorsunuz? Kavanoza koyuyorlar, arttırıyorlar değil mi?
Te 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 te. Artık o da. <laughs>
<laughs> Neyse.
Ben sevmiyorum öyle şeyler ya ama.
Hazır daha iyi de.
Şimdi yok. Hazırını getir koy şuraya.
Aynen aynen.
Şimdi öbür tarafta getir kızım.
Hangileri?
Ha, ufak odunlar var.
Yok ne güzel bunları uzun uzun iterim içine.
E, tamam sen bilirsin.
Şunu abla, şuna bir beze vereyim mi?
Çürümüşler.
Al.
Sen niye bunu bıraktın?
E onu bir tane daha yanına yapacağım. Büyük gelir.
E tamam oldu mu?
E, yetmez mi?
Hı? Bilmiyorum ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, tamam bir tane daha oldu. Sekiz.
Ya ben biliyorum bu işi ya.
Sekiz çörek mi?
He.
On tane olsun on. On olur, çok olur mu?
Sen bilirsin kızım, ben bilmem.
Onun çörek yapalım. Üç beş tane dişli yaparız. Kalan da.
Önce lavaşı bırak.
Öyle mi?
E tabi önce lavaşı bırak, sacımız ısınsın.
Tamam.
Tamam Çetin.
Sıkıntı yoktur.
Sen kaç tane domatesli, patatesli falan bir şey yapacaksın?
Patates yapmayacağım bak şurada.
Yap, işte neyse.
He. Bir tane şeyli gayrı var. Böyle yanışlı gayrı on tane.
İşte onu, işte onu. Tamam. Hı hı. Çünkü onlar biraz küçük olur, öbürleri biraz büyük olur.
Bak şu an şu an açız abla, ona göre bezeleri ekmeğe dökme. Bak karışmam, sen ekmekten yaparız çöreklerimizi.
Yapma, yapmış.
Ha. Gidip ekmek yaptı tabii ben unuttum diye de çörekleri az bırakma bak.
İşte
Gözümüzde doyacak, gönlümüzde.
Ben dedim hamurdan bunu çekeyim ki yine hamur öldü. Koca bir leğen hamur verdim önüne.
He? Ama ben abla abla eğer yapmazsa abla da kabahat, ben karışmam.
Yo yo beni dinle.
He.
Gelsin de ben onlara ot yedireceğim. Zayıflasın dedim.
He.
Ben koca bir leğen hamur yaptım.
<laughs> Yok o az bile, sen merak etme şu an.
he.
Öyle mi diyor?
He, şu anki kafamızdaki programa göre çok değil falan. Abla biraz un alabilir miyim? Ha şuraya dök sana zahmet.
Siz çay ne zaman koyacaksınız? Şimdi ben Berfin gelir.
Çay şimdi koyarız. Bak buradan koyacağız çayı.
He.
Çocuklara bile gitmesin soğuyor.
Yani yani ben bir şeyler koydum da o durmaz.
Yok o gelir tabii adam biz çayımızı şimdi o da yetişir. Çay olduğu zaman hemen içeceğiz çayımızı.
Ben yana bilerek gidiyorum abla da nasıl diye bak diye.
Enişten bize çay derler.
O iş bende.
Aha. Gördün mü?
Yapar.
Ne mutlu sana şimdi.
Değil mi?
Ee, şimdi bak Çeto enişte var derler.
Heh, heh.
Yarın da Aydın enişte gelir o derler.
Aynen öyle. Sağ olsun damatlar iyi.
Değil mi?
Ee, gerçekten.
Hı hı.
Evet. Yarın Aydın enişte size bir kızartma yapar, çay yapar derler. Semaveri yakar.
Ne yapsa çağırıyor şimdi yalan değil.
Hüseyin de şuraya <laughs> oturur. Der ki ben sizin dedenizim getirin bana beni.
Hüseyin'le Koray de öyle.
Ne yapar? Canlar sağ olsun. Birisi yiyecek, birisi yapacak işte. Ben sana.
Aynen öyle.
Koray aynı Hüseyin amcasına benziyor.
Herkes, herkes yapmaz, herkes anlamaz ha.
Koray aynı Hüseyin amcası.
Aynı, aynı, aynı. İnşallah hep.
Köy, köyü de sevmiyor, köy işini de sevmiyor, bahçeyi de sevmiyor.
Sonra kaç tane oldu?
Şimdi şeye bakarsak köy işini ben de sevmiyorum da.
Valla Çetin dedi ki bakardım bahçeyi ben de sevmiyorum, yalan değil.
Valla hiç sevmiyorum işin açıkçası.
Getir abi.
Şimdi sadece üstü.
Görmedim, görsünler senin marifetleri.
Görsünler hiç.
Unlu unlu açtım diyor.
He.
Hiç un var mı ekmek?
Yo.
İşte bu kadar. Temiz var.
Yani emeğe sağlık abla. Unlu da olsa biz yiyeceğiz.
Bizim kalitemiz markamız diyor teyze bak. Her şey ortada.
Ne kurban?
Doğalız yani. Olan her şey ortada olacak.
Kali, tabii. Yaptığımız iş ortada.
Yok vallahi hiç bizim saklımız gizlimiz yok.
Tabii. Tabii. Biz açığız, şeffaf her şey bizde. Aynen. Her şey şeffaf bizde.
Oğlum çok ağrıyor ben bu sene ekmekleri nasıl yapacağım?
Senin bir doktora gözükmen lazım abla.
Benim de öyle. Benim de bu sene bu kolumda var.
Ortopediye gözükmen lazım senin.
Aman hep sonra bir de on
Geçen enişten diyor ki Ankara'ya bırak diyor, sana bir hamur makinesi alayım oraya.
He, doğru söylüyor.
Dizim bak dizimin üstüne çökemiyorum, dizim ağrıyor.
Kolum da ağrıyor.
Bu sene kolum da ağrıyor.
Evet.
Sen diyor ne yapacaksın diyor Ankara'ya ocağın var işte diyor, sana bir tane şey alayım.
Doğru söylüyor. Önemli olan
Onu öne,
E hani beraber alacaktık sözde.
şeyi al.
onu öne koyacağım diyor. Bunu bilmiyorum. İleriki zamanlarda göreceğiz bakalım.
Odun koyayım mı abla biraz altına? Ya da şu leğeni senin yanına mı atayım abla?
Ya onu bir arada bir şey atacağım içine.
Dur ben senin arkanda kal. Getireyim leğeni bir yana.
Getir ha şuraya getir.
He, arada şey yap.
E şimdi ben sana dedim ki git bir şey al gel ufak odun.
Şu kafanı odun al, şeyini al kafanı.
Her yer ufak odun dolu.
Abla verebilirsin.
Değil mi? Sen niye şu şeyi çıkarmadın kurban?
Şuradaki torbayı mı?
He.
O da az ya dedim gerek yok ona.
He.
Odun nerede? Buranın ne? İdare edersin.
Çeto amca ne diyor biliyor musun? Ben de diyorum da.
Ne diyor teyze?
Diyorum ki aslında bunlar bize bir bekçi yemiyesi verecek değil mi?
Evet.
Ha.
He?
Var. Tabii canım doğru söylüyorsun.
Değil mi?
Tabii haklısın.
Ya asgari ücret olsun verin yeter, biz başka istemiyoruz.
Tabii sigorta da istemiyoruz. Sadece ücreti versinler yeter de sosyal haklar da istemiyoruz.
Yok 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 başka bir şey istemiyor. Sadece bir asgari ücret versinler yeter.
Tamam.
Neyse belki Koray okulu bitirsin emekli size bırakır. Ne yapalım?
<coughs> Öyle mi yapacağız?
He.
Tamam.
Şey, <laughs> şimdi bekçi ücreti mi diyorsun? Bu işi şey yapalım.
He.
Sosyal haklarını sigortasını iptal edip sadece bekçi ücretini tamamlayalım.
Aynen.
İşte diyorum yani.
Ne yapalım? Verelim. Yapacak bir şey yok. Ateş ısındıkça daha güzel olur.
He, çok güzel oldu.
Bak kimse bunu böyle tandıra koymuyor.
Aynen çoğu yörede tandır o şöyle
İçinde dolanıyor.
Aynen.
he. Şu derinlik olayı yok kimi yörelerde. Kimisi sacın üzerinde sadece pişiriyor.
Böyle aslında içi de pişiyor.
Astarı da yüzü de pişiyor.
Aynen.
Aa,
Video açık mı?
He.
Hı hı. <laughs> Zavallı ablam da <laughs> açık.
Diyorum can isteyen buyursun gelsin.
Bazlama yiyin gelin, yarın bayram gelin.
Evet, buradan izleyenlerimize e, ablamın da dediği gibi can isteyen buyursun gelsin. Çorum Ortaköy Kavakalan Köyü.
Kapımız herkese açık.
Adresimizi de verdik abla bak.
Kapımız herkese açık. Buyurun gelin.
Aynen öyle. Herkes yaptığını kendisi yerse zaten.
Aynen yok.
Ya yok ben kendim yiyeceğim.
Tatlı olmaz öyle.
Yok tadı olmaz.
Evet.
Eşiyle dostuyla yiyecek.
Aynen.
Bir daha yaparız ne olmuş?
Yani.
Ben mesela evde de çok katmer yapıyorum ama Bilal hep şey diyor. O teyzemin katmerleri bir başka oluyordu. O sene geldik de sen yukarıda makasla kesip kesip indiriyordun ya.
He. Ne yapacak? Ben zaten o yüzden dedim.
He.
O zaman da otuz tane yaptıydık.
İşte her gün indiriyordun. Allah artık alışkanlık olduydu.
Abla bayağı bir yaptıydık o zaman.
Ne?
otuz tane şey, katmer yaptıydık burada seninle.
Öyle miydi?
Tabii. Abla var mıydı o zaman? Vardı.
Beraber yaptınız ablamla. Hem o ablamın vardı hem senin vardı.
Tabii. Yine abla da var.
İkinizin de vardı.
Bu benim gibi otuz taneydi. Abla da kendine yaptı bir sürü.
Hı hı.
E çocuklar et yemiyor. Gelip gidip ondan yediler. Gelip gidip ondan yediler.
İşte Bilal öyle diyordu. Teyzemin şimdi katmeri olacak ki dedi.
Öyle mi?
He.
Islatın üstünde çocuğun şey yaptı.
Evet.
Ya şimdi de burada her sabah ne olursa olsun o katmer sofrada vardı.
Mutlaka vardı. Bugün Sadık abi de gelir.
Öyle mi?
Gelir.
Onlar Arife günü mü geliyorlar?
Yemeğine. He, onlar gelecekler buraya doğrarlar.
Kim şimdi abla?
Sadık Akkoç. Sadık abi.
He.
İsmail, bizim İsmail.
Gelirler.
Gelsinler. Nasibi,
Benim oğlum da gelir biraz sonra.
kimin nasibi varsa çıksın gelsin.
Çeto Başkan biraz da domates doğrar. Ben de oğluma da domatesli yaparım iki üç tane.
Ama geç geldi mi oğlum? Onun sonu bekleyince çamur gibi oluyor.
Onu en son yapacağız değil mi?
He.
Biz soracağız o zaman.
En sonuna da yetişecekse hani.
Dedim soracağız eğer yakınsalar.
Aynen.
Gerçi onlar dedi biz yemeğimizi yer öyle geliriz.
Onlar Ankara'da alırsa bunlar da geç gelirler.
Ankara'dalar. Akşam, akşam saat üçte indiler Ankara'da.
Onu hemen yapacağım, bekletmeyeceğim biliyor musun? Domates.
Yedide çıktılar.
Getirebilirsin abi. He.
Üçte Ankara'daydılar. İyi gelmişler.
Ama şu odunu geride kaldı. İstersen ittir.
Yok. Ama sen bunu çekin o tarafa ver. Ha. Elini şey yapma.
Sonra bana bir tane peçete ver ya. Benim elim çökelek oldu, benim canım sıkıldı şimdi. Kötünün gönlü büyük olmaz mı?
Al abla. İyi mi? Daha iyi mi?
Yok yeter.
Onlar gibi oldu.
Nargile nasıl?
Bunlar daha ince oldu ama şu biraz kalın oldu.
İyi. Evet.
Ama bunlar daha iyi oldu.
Şirin.
Heh.
Ben niye biraz çökelik çıkarmadım? İki üç tane de çökelik yapardım.
Ama çaya kalkınca git çıkar çökeli çözülmesine var. Hemen açılıyor.
Öyle mi?
Tabii canım. Ben de sabah çıkarttım.
Evet.
Dünden de çıkarttım. Sabah çıkarttım yani.
Bunlar daha ince, güzel oldu değil mi?
He, ince oldular aynen.
O birinci olmadı birinci.
İlki biraz kalın oldu.
İlki acemiydi Şirin.
Ay, olabilir.
<laughs> Doğru.
Olabilir ama.
Tek iki alacak. Doğru. E, insan bir elinin şeyi var değil mi?
Tabii.
Alışması şeyi var.
Ben zaten e, saca koyunca <laughs> ben onu beğenmedim de geri alacak halim yoktu.
Dönemedim.
Güzel güzel. Elinize sağlık. Tane olacak abla.
Sadece tuzsuz.
Attım tuzu.
Hmm, ama hiç bunun tadı tuzu olmaz ki.
Atamın yanında daha şimdi yolun başında su.
Hmm, sonra getir.
Getireyim abla. Tuz istiyorsun ha.
Aha, şunu alın abla.
Getir abla. Ben açayım istiyorsan. Ha. İyi mi?
Ayranımızı ne zaman yayacağız oğlum?
Ben yaydım.
Yaydın mı? Ben de bunu yayarım.
Ya.
Yayayım dolaba koyayım bidona. Getireyim ben de onu keçi, onu da gelen ikram ederim. Tabii kim gelecek?
Daha büyüktür hani.
Gelmeseler de zaten biz gelene kadar var.
Zaten Şirin akşam Hürriyet'i hesaplıyordu.
Kalabalığız de.
Hı.
Ee, yirmi kişiyiz.
Evet.
E tamam. yirmi kişi yani bir bidon, iki bidon ayran bize ne desin?
Deme, bir şey deme, salata bile gelmez.
E <laughs> o zaman
Aynen.
on üç kişi
Heh.
benim tayfa.
He.
yedi kişi de senin tayfa.
He.
İşte yedi yirmi.
Ama, ama iki ev
Varmış.
Peki.
Kapıda mı yedirecek? Burada mı yedirecek?
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ ol amca.
Bereketli olsun.
Eyvallah, eyvallah, sağ olasın. Hoş geldin.
Sefa geldin, şeref verdin.
Gel. Gel kurban gel, gel, gel. Allah kolaylık versin, gel kurban gel.
Sen ne çabuk
Sen de hoş geldin amca.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
keçiler getirdin Hasan?
Kolay gelsin.
Sağ ol amca, sağ olasın.
Nasıl geçer?
Hasan?
Şirin kolay gelsin.
Amca sen bugün erken getirdin hayvanlar yoruldu mu?
Saat on bir.
Nasıl on bir Hasan, saat on buçukta sen geldin.
Hadi se hava serin ya belki de o yüzden sen biraz geç.
Yok ya saat on birde geldim ya. Sıcak şey. Varmalı sıcak bastırdı ya.
Hmm.
Sıcak bastırdı.
Amca bak şu, çok şanslısın biliyor musun?
Heh. Lula şansım ne?
Ya ne güzel bak teyzemin on parmağında on marifet baksana sıcacık yapacak sen yiyeceksin şimdi.
Ah. Peki hiç düşündün mü? O, o on parmak nereden geldi bu?
<laughs> Niye niye amca?
Nereden geldi?
Ne, hangi konuda nereden geldin?
Hiç düşündün mü?
Efendim?
Hiç düşündün mü?
Düşünmedim amca nasıl nereden geldi?
He.
Amcanın yanında yetişti o.
Ben kaç senedir evliyim peki?
<laughs> Amca vallahi biz sen bizim babamız yerindesin ben ne bileyim.
altmış oldu mu?
Bak kaynanan iki tane ekmeği birden aşağı.
Evet.
Acaba altmış, Şirin altmış oldu mu?
Ya gördün mü?
Olmuş amca olmasa da yanaştı.
Ne?
altmış sene oldu mu? Evleneli.
Evleneli.
Ha evleneli altmış sene oldu.
Amca yirmi beş sene yirmi yaşında da evlense bu karı seksen yaşında şu an. Yine iyi.
Yok, her kırk seksen yaşında değil de yetmiş, altmış.
E amca sen diyorsun ki ne abla ne dedi? altmış sene olduysa evliliğiniz seksen yaşında da karı.
E o zaman seksen yaşında iyi eli kolu dönüyor.
Yok, yok karı altmış dokuz falan var. Daha çiçek bunun daha yaş genç.
Daha çiçeği burunda da.
Ya iyi, iyi de fena değil.
Senin gözünde öyle tabii.
Şimdi ben altmış, altmış senemi buna verdim.
Şirin, domatesli kaç tane yapacaksınız
He.
Yani bütün
kuzum? Beş tane kaldı.
Kaç tane çıkarsa bak.
her şeyimi, mal varlığımı bedenen her yönüyle buna feda ettim.
E, bitir çökeli. Çökeli çok mu da? Böyle çökeli çokmuş da.
He, peynirli.
Olmadı şuradan eksiltiriz abla.
Ancak tabii ki fırça yediğimiz günler de oldu.
Sen yap onu, onu bitir.
Bunu bitireyim mi?
Üç tane katmerden
Fırça
Aynen amca.
alırız.
yediğimiz günler de oldu.
He.
Acı çektiğimiz günler de oldu. Acılarımızı, dertlerimizi, sorunlarımızı hep beraber paylaştık. Bu duruma getirdik. Bu duruma getirdik.
Yok.
En sonunda yani ilk, heve, ilk günlerimizde çok hevesliydik. Arabalar alırdık, daireler alırdık. Daha sonradan işte çocukların düğünlerini yaptık.
Ama şunu aldın mı? Şirin. He.
Çocuklar herkes uçtu gitti yuvasına.
Sana bir şey söylesem olur mu?
Herkes bir yerlere geldi. Biz de kör Eyvaz baş başa kaldık.
Şey ver. Sen bu çökelikten iki tane
Am ne mutlu size amca. Keşke şimdiki
Tek tek.
Amca yeterse koy yani şu an bizim bize yetsin.
herkes sizin gibi olabilse.
E tabii her
E, tabii canım,
Evet.
yiğidin kârı değil
yeter abi.
He.
ve altmış sene, elli sene
Bu çökelik değil, çok şey.
Tamam
Evet.
bunun karını çekmek her yiğidin
yeter.
Evet.
Yeterse hani şu an kalırsa da al.
kârı değil.
Sen doldur.
Tabii canım.
Ya.
İnşallah Allah daha uzun ömürler versin. Sağlıklı, sıhhatli.
Evet, evet. İnşallah. Sağ olun.
Gençlikte her şey yapılıyor amca da belli bir yaştan sonra biraz zorlaşıyor.
Evet.
Ali. Ha biraz katmerimizi yapıyoruz. Nereden anladın hani kokusu mu geldi?
Yerlerin annesi var arıyor bak.
Hani, hani Arif olunca yapan yapıyor, yapmayan yapmıyor. İşte dedik yapalım. He yapıyoruz.
Ben bir gece annenin bir yanda koyayım.
Yo tandırda yapıyoruz. Abla, abla yapıyor, ben de çeviriyorum. Burada öyle, burada. Çok sıcaktı dün biraz yağdı. Kalktılar Songül onların çayı kahvaltısını vereceğiz. Çaylarını aşağı getireceğiz. Biz de tandırda çay içeceğiz. He olabilir hani çekmiyor burada fazla. Haydi ben de öptüm ha. Alekberimi de öpüyorum. Geldi mi işte? He iyi selam söyle. Tamam iyi oldu.
Bak bunu sona kaldı, dona kaldı derler ya.
Görüşürüz hadi.
Aslında daha güzel oldu.
İyi Hüseyin gitmiş Çetin.
Eskişehir'de miymiş?
He. Burada otur anam ben bir yer açacağım dur onu.
Şirin, al.
Heh.
Bunun hiç hali yok Şirin, bu hemen dökülüyor.
Niye öyle oldu?
Heh.
E, domates ıslah.
Hey amca bu, bu hemen koyacağım üstüne.
Tamam. Tamamdır.
Tamam eline koluna sağlık.
Ellerinize sağlık.
Bitti mi?
Allah güle güle yedirmeyi nasip etsin.
Ellerinize sağlık. Teşekkürler.
Daha, daha bu başlangıç Hasan, sonu daha yarın.
Daha katmerlerimiz var amca.
Daha katmerlerimiz var, benim hamurum var.
Bugün kahvaltı yapacağız,
O zaman...
Ben şu domatesin suyunu da bari içeyim.
katmerleri de alacağız.
<laughs> İyi, biz de bir ara verelim o zaman bu çekime.
İç iç.
Ben
Çayımız hazır herhalde Songül.
Evet, çayımız hazır. Çocukları doyurdum.
Evet.
Hadi bakalım şimdi gidelim burada kahvaltımızı yapalım.
Hadi. Evet.
Şurayı bir açar mısın Çetin?
O, onu burada olsun.
Oh.
Anladın mı?
bunların hepsini karacağım anne.
He.
Tamam.
Şimdilik arayacak o.
Şöyle bir, şöyle şu güneşli yani.
Yani. İki tane de şey yapayım sonra.
Ne yapalım?
Çökelikliden ayrı.
He? Çok yukarıda da var.
Öyle mi?
Yiyemez ki çocuklar onları. Öyle diyormuşum gidiyormuşuz ki hiçbir şey kalmamış da ye yemezler.
Tabii.
Şey amca açık mıydı içiyordu çay?
Bana şey geliyor, ayran geliyor bana.
Bilmiyorum normal. Anca ayran istiyor.
Ha öyle mi? O zaman bir tane boşaltacağım değil mi?
Ya biraz sonra ben içebilirim ayrandan sonra.
He.
Tamam amca.
Benim keşke yapsın.
Çocuklar gelse de bizden yese olmaz mı?
Onları doyurdum yukarıda amca.
Yabaniler, yabaniler.
Ya yok her bu çocuklar.
Vallahi yabaniler bizim çocuklar.
Yok.
Şunu zaten kullanmadık. Yeri boşalttım. Tamam.
Enişte bunlar domatesli, şuraya gel.
Vay vay vay.
Hasan öyle değil Şirin ama niye bu senin çocuklar böyle?
Anca bir tanesi benim ha, bu yabanilerin çocukları.
<laughs> Ne güzel değil mi?
Yani benimkilerin de onlardan aşağı yok da. Öyle değil misin?
Şimdi kahvaltıdan sonra katmerleri mi yapmaya başlayalım?
Evet.
Haşhaşlı katmer değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Onu domates mi?
Haşhaşlı katmer.
Evet, yiyelim artık değil mi ya?
Evet evet.
Acıktı karnımız.
Gel amca gel.
Annemle bir mayalı falan yapalım dedik. O da bir türlü olmadı, yapmadık. Yağmurlardan dolayı yapmadık daha doğrusu. Hep yağmur vardı ben geldiğimde.
Burada öyleydi, burada.
Heh, bura, benim aldığım dönemler hep yağmurdu.
Burada öyleydi ya.
Diyorum anne gidelim bu hafta ekmek yapalım. Bir de şey de vardı. Ekiyorduk ya. Öyle de aslında yetiştiremedik.
Yeter yeter.
Sen oyalamasın diye açıyor vallahi.
Son.
Bitti.
Allah güle güle yedirmeyi nasip etsin.
Amin.
Can sağlığına böyle olur.
Allah her sene nasip etsin böyle.
Eh.
Amin.
Allah her zaman nasip etsin.
Abla getirebilirsin.
Seni Allah nasip ederse inşallah yeğenim de olur.
Bu sene diyor böyle oldu da bir daha böyle yapmam diyor.
İnşallah.
Ya o şey dedi ya, izin almayayım dedi şimdi de, düğündeyken dedi.
İnşallah. Yok ya gerçekten bayramlarda daha çok insanın zoruna gidiyor ya.
Tabii ya, niye evine adam sen bak etrafı dolu misafiri gelmiş kendisi yok.
Hane sahibi yok.
Mesela Koray dedi ben gitmeyeceğim anne bayramda dedi, yok oğlum sen gideceksin dedi. Ben yok sen yok dedi, olmaz dedi. Benden sonra sensin.
Evet.
Teyzen geliyor dedi, sen orada ol.
Herkesin yeri ayrı ayrı. Canı sağ olsun.
Yani.
Hiç olmazsa bayramdan bayrama evine gel.
Yani gelmesi lazım.
Ya o dedi ben Yusuf'un iz, izin almayayım dedi.
Aynen dedi, ben abla düğünde dedi gelemem dedi.
Tamam haklısın da yani işte olmuyor annem.
Yani düğün olmadı belki der ki gideceğim, ısrar ederdi.
Evet.
Bir şekilde yola sokardı ama düğün de var. Şimdi gel düğünde gel gelemez.
Olmaz annem iki üç ay sonra bir daha gelecek.
He, aynen.
Yok her bir dahasına bu.
Konuş konuş abla sen. Ben orada kırparım sen içinde bırak.
Abla kolay gelsin.
Sağ olasın enişte.
Ne yaptın? Bitirdin mi işlerini?
Hayırlısında çöreğimizi yaptık.
Evet.
Bir de böyle sağımızı solumuzu toparlayalım. Burası hizmete açık.
Hizmete açık, tamam.
Aynen.
Evet, daha demin ekmek şeyinde karışıktı.
Nasıl karıştırdık şimdi?
Evet, şu anda şu anda her yer toparlandı, düzeltildi, temizlik yapılıyor.
Biraz üzeri sulayınca
Evet.
hem içeri serinleyecek hem de böyle
Evet. Tandırda da son közler kalmış zaten. Bir bakalım Songül Hanım ne yapıyor?
deminkinden eser kalmadı değil mi?
Aynen. Aynen. Şöyle bir bakalım bu tarafa bir de.
İçeriden dışarıdan temiz oldu.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Temizlik. Mıntıka temizliği.
Mıntıka temizliği.
Evet. Tahtalar yıkadım. Şimdi ekmek tahtası şurada da.
Evet.
Tahtalar yıkadım.
Yarın bayram temizlik olacak.
Aynen, şimdi de yukarı çıkacağız. Ee, bir de ablamla yukarı temizliğini yapacağız. Burada işimiz bitti. Ben burayı süpüreyim. Ablam da zaten oraları e, topladı. Şimdi de yukarı gidelim. İki elle yukarıları temizleyelim. Ablam dedi ki yarın bayram. E, artık videomuzu da sonlandıralım. Bayağı da uzun oldu herhalde, bilmiyorum. E, buraya kadar bizlere eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. E, şimdiden bayramınız kutlu olsun. E, sizleri seviyoruz arkadaşlar. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.